Buzluktan kemikli et çıkarttım. Buzu çizildikten sonra öncelikle yıkadım, tencereye aldım. Tencere olarak ben düdüklü kullandım. Düdüklüye ekledikten sonra üzerine su ekliyorum. Sonrasında da kaynama derecesine gelene kadar kapağını kapatmıyorum. Kaynamaya başlarken gördüğünüz gibi suya bayağı bir kanını bırakıyor. Hemen bu suyu döküyorum. Tekrardan temiz su ekliyorum. Kapağını sıkı bir şekilde kapatalım. İçerisindeki su kaynamaya başladığı zaman bu düdüğü oluyor. Fırfır dönüyor. Bu fırfır dönmeye başladıktan sonra dakika tutuyorum. 45 dakika kaynatıyorum ve ocağımı kapatıyorum. Düdüklünün kızgınlığı geçtikten sonra da kapağını açıyorum. Bakın ne kadar güzel pişmiş. Böyle kemikten ayrılıyor. Etini didikleyelim. Bu suyunu süzgeçten geçirerek bardaklara ekleyerek sonrasında pilavlarda falan kullanabilirsiniz. Ben şimdi çorba yapacağım ama tamamıyla kendi suyunu kullanmayacağım. Biraz o şekilde ağır oluyor. O yüzden normal suyla karıştırıyorum. Biraz kendi suyundan, biraz da duru su ekliyorum. Sonrasında sarımsak rendeliyorum. Damak tadıma göre de tuz ilavesi yapıyorum. Bu şekilde kaşıklıyorum. Bazen böyle un kavurarak salçalı çorbasını yaptığımızda oluyor ama ben bu şekilde çok seviyorum. Sayfamı takip almayı, beğeni, yorum bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.